Gel, gel, gel.
Burası drone görüntüleriyle de gördüğünüzde Karadeniz'de aratmayacak bir iklime sahip. Arkamızda da ahşap bir ev var. Biz de ilk defa gördük bugün. Irk olarak en son geçen sene aldınız. Yeniden iki sürüden herhalde hayvan aldınız.
Tabii.
Onlar hangi ırklar mesela tercih ettiniz buradan? Doğum aralıklarınız mesela 2 yılda 3 defa mı doğurtmaya çalışıyorsunuz? Burası koyunların gezinti avlusu.
Burası koyunların gezinti avlusu, yazlık diyelim.
Yani bir koyundan 2 tane yavru tam alınmış yani.
Tabii. Aynen tabii. 4 ayda 26,5 kiloya geldi yani kilo.
26,5 kilo kesim yaptınız.
Kesim. Aynen.
Yani 26,2 kilo da sizin için.
Çok şükür çünkü ikizlik oranı yüksek. Koç katım zamanı dere dermanı evet kullandık. Şu anda koç alıyor koyunlar.
Manav Yem'den merhabalar. Bugün Çanakkale Biga ilçesine bağlı Havdan köyünde Faruk Durmaz ve Rafet Durmaz Babaoğlu'nun işletmesine misafir olduk. Burası drone görüntüleriyle de gördüğünüzde Karadeniz'i aratmayacak bir iklime sahip. Arkamızda da ahşap bir ev var. Biz de ilk defa gördük bugün. Telefonla kendileriyle görüşüyorduk. Hem buradaki hayvan bakımıyla alakalı Faruk abi bize bilgiler paylaşacak hem de gezerek işletmeyi sizlere tanıtmak istiyoruz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Ben şimdi Faruk abime dönüyorum. Faruk abi merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sağ olun abi, çok teşekkürler. Bizi davet ettiğiniz için çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Biz de memnun olduk geldiğiniz için.
Çok sağ olun abi. Hayvan pazarında görüşüyorduk.
Ara sıra, evet.
Çarşamba günü bir hayvan pazarında birkaç defa pazarlığınıza şahit olmuştuk yani.
Evet, tamam.
Ondan sonra bu sene de beraber biraz hayvan baktık yani. Kuzular olsun, ondan sonra anaç koyunlar falan kısmına. Siz yıllardan beri bu işi yapıyorsunuz abi. Arada bir kesinti olmuş. Ona ilişkin böyle bir sohbete girizgah yapmak istiyoruz. Ne zaman başladınız abi hayvancılığa? Arada ne kesintiler yapıldı? Tekrardan ne zaman toparlama yaptınız? Onlara ilişkin biraz bilgi alabilir miyiz?
Ya 99'dan beri başladım koyunculuğa ben 6 taneyle. 2016'ya kadar tabii 70-80 böyle 150 de oldu, 180 tane de oldu. Ondan sonra 2016'da bazı sağlık sorunlarından dolayı sattık. 3-5 senede dana düve yaptık. Tekrar koyunculuğa başladık geçen sene 2020'de. Şimdi üretmeye başlıyoruz.
Irk olarak en son geçen sene aldınız. Yeniden iki sürüden herhalde hayvan aldınız.
Tabii.
Onlar hangi ırklar mesela tercih ettiniz buradan?
Ya ben şimdi kıvırcık yani üretim için ama Merinos'a çevirmek istiyorum. Merinos zaten, Merinos benim şeyimde, gönlümde yatan o.
Çok güzel abi. Ete çalışıyorsunuz.
Tabii ete.
Doğum aralıklarınız mesela 2 yılda 3 defa mı doğurtmaya çalışıyorsunuz?
Öyle, niyetim öyle.
Evet.
Tamam, şimdi birinci doğumu yaptık. Tekrar koç aldırdık koyunlara.
Çok güzel abi. Şu an
Dere derman sayesinde koç almaya başladı koyunlar. Yani nasipse Eylül gibi, Ekim gibi gene tekrar şey yapacak, doğum yapacak.
İnşallah.
Üretim devam edecek öyle.
Doğrudur abi. Şu an etrafımızda sizin ekili dikili arazileriniz var. Reygras olsun, doğal çayır meralar falan olsun. Onlar da şu an yayılıma başladı hayvanlar.
Yayılıma başladı evet tabii.
Bahar falan çıktığı için. Mesela yılın kaç ayı yararlanıyorsunuz abi etraftaki otlardan böyle doğal otlatma olarak?
Yılın her mevsiminde doğal olarak yaydırıyoruz biz buraya.
Kar olmadığı sürece devamlı dışarıdasınız.
Kar olmadıkça tabii, yağmur yağmadıkça yaydırıyoruz.
Devamlı dışarıdaki otlardan yararlanıyorsunuz.
Tabii dışarıdaki otlarla tabii yem de ilave ediyoruz. Ot da ilave ediyor, kuru otumuz.
Çok güzel abi. Şimdi bu binayı ne zaman yaptınız? Bunun bir tarihçesini de böyle sizden alsak kaç sene oldu?
Ya bunu biz oynarken oynarken yaptık bunu. Valla 10 sene falan var. 10 sene öncesinden başka yerde yazlık sayalarımız, damlarımız vardı. O böyle olmayacak dedik. Evet, toplulaştırma burası nasip oldu, aldık.
Toplulaştırma yaptınız. Çok güzel. Hem burada abi yukarıda bir oda var. Az önce gördüm ben. Ondan sonra hem de alt tarafta kaba yemlerin depoları falan var.
Evet var.
Onun ön tarafı da hayvanla alakalı kapalı yerler diyebiliriz.
Aynen.
O tarafa doğru geçelim abi isterseniz.
Tamam, geçelim.
İzleyenlerle o kısmı paylaşalım.
Tamam.
Tamam. Faruk abi şimdi burada kaba yemler var herhalde.
Kaba yemler, otlarım falan var.
Aynı zamanda hayvanların gezinti avlusu var herhalde. Burayı bir görelim.
Gezinti avlusu evet, dam var, şey var.
Tamam.
Bu otluk diyelim, yemlik diyelim.
Kendi yetiştirdiğiniz otları
Tabii kendi yetiştirdiğimiz bağlayıp aynen
burada depolama şansınız var.
öyle.
Şimdi burası koyunların gezinti avlusu.
Burası koyunların gezinti avlusu, yazlık diyelim.
Çok güzel.
İşte havalanma, havalandırma yeri.
Yerler parke taş.
Yerler parke taş öyle bulduk bir yerden.
Çok güzel.
Kendim yaptım.
Tamamen parke taşları kendiniz döşediniz.
Tabii tabii kendim öyle kum vardı altında.
Çok güzel abi. Herhangi bir çamur problemi olmuyor. Aynı zamanda bir meyil de var.
Olmuyor, olmuyor.
Bu çatılardan akan sular buradan devam ediyor.
Tabii buradan böyle bak, şuradan şöyle akıyor aşağı doğru.
Dışarıdan akar şeklinde
Aynı yukarıdan, buradan, oradan. Orada şeytanoğlu var. Orada koyunlar yatıyor. Burada otluk. Buradan alıyorsun otu.
hemen oradan
Tak oraya koyuyoruz.
ağılın içerisine doğru geçirmiş oluyorsunuz.
Tabii, tabii. İstersen içeriden öyle kapısı var. Oradan tabii.
O da var. Doğru. Haklısınız.
Yani.
Evet. Burası da gezinti avlusu Faruk abilerin. Şimdi dışarı doğru devam edelim çıkmaya. Faruk abi burası herhalde konsantre yemlerin olduğu yerler.
Evet.
Arpalarda yemler kısmı.
Arpalar tabii, yemler.
Yem depoları.
Koyunlara lazım olan yemler burada.
Sizin mutfak kısmı burası.
Yani tabii kendi tabii arpamız, işte kesif yemler falan buraya geliyor. Burada indiriyoruz. Oradan içeri servis yapıyoruz. Servis kapısı var.
Çok güzel. Tamam.
İçeride aşağı yukarı 17,5 metre uzunluk var. 5-6 metre genişlik koyunlar için.
Toplam kapasite abi ne kadar? İçerisinin kapasitesi gezinti avlusuyla beraber 100-150 anaç alır mı?
Alır.
Alır.
150 anaç alır. Burası da alır. Yani doldurursak 150-200 tane de alır. Çünkü burası tabii.
200 tane kurulu kapasite var şu anda.
Hadi 200 almasa 150 garanti.
Koyunların olduğu yere doğru geçelim abi şimdi.
Tamam, o tarafa doğru bir bakalım.
Hep beraber. Tamamdır. Şimdi Faruk abimizle beraber anaç koyunların olduğu yere geldik. Hayvanlar şu an dinleniyorlar gölgenin altında. Faruk abi çayırdalar.
Çayırda.
Şu an sizin ektiğiniz yer. Burada ne var abi şu anda ekili arazide neler var?
Reglas var. Orada kendi olan ot var. Öbür tarafta tabii kendi.
Kendiliğinden çıkanlar.
Burası da reglas ekili.
Şu an
Öbür tarafta 20 dönüm gene reglas ekili. Oraya da saldık ama 1 Mayıs'ta kapattık. Artık Haziran gibi veyahut da 15-20 gün ne olursa biçi.
bir daha açacaksınız. Büyümeye müsaade edeceksiniz yani.
Tabii müsaade.
Münavebeli bir şekilde otlatma yapacaksınız.
Tabii. Evet, otlatma mı biçeceğiz. Kuru ota biçeriz olmazsa. Ne olursa ama tohuma da biçebiliriz.
Çok güzel abi.
<laughs> Her şey olur.
Evet evet, o da olabilir.
Çok maksatlı.
Tohum da. Haklısınız. Şimdi abi burada kaç tane anaç vardı?
Burada 37 tane anaç, 2 tane koç var yani.
2 tane koç.
Şu anda bunlar hazır şeye, koça, koç altı.
Çok güzel. Bunlar mesela bir önceki doğum sezonunda kaç tane toplamda kuzu yapmışlardı abi?
Bunlar 30 tane doğum yaptı. 53 tane kuzu aldık canlı olarak. 5 tane zayi oldu.
Zayi oldu.
Evet.
Neredeyse ikizlik oranı yani 2. Yani bir koyundan 2 tane yavru tam alınmış yani.
Tabii. Aynen tabii öyle gibi bir şey. Tabii tabii.
1.92 arası diyebiliriz.
Aynen.
İkizlik oranları gayet güzel abi.
Gayet. Ben memnunum.
Şimdi abi buradan çıkan erkekler ve dişiler vardı kuzu olarak.
Evet.
Siz erkekleri kasaplık olarak yetiştirdiniz. Beraber sizinle baktık efsane kuzu besi yemiyle.
Yetiştirdik. Baktık. Evet, efsaneyle baktık.
Dişileri de kuzu büyütme yemiyle damızlık olarak kendinize ayırdınız.
Tabii. Ama onları da efsaneyle baktık. Sonra ayırdık. Böyle analarından ayırınca erkekler bir tarafa, yani dişiler bir tarafa.
Sonradan kuzu büyütmeye geçirdik. Dişiler bir tarafı oldu.
Dişilere yarı efsane, yarı kez kuzu büyütme, ezmeymiş bilmem ne.
Kuzu büyütme.
Ama erkeklere sırf efsaneyle 4 ayda 26,5 kiloya geldi yani kilo.
26,5 kilo kesim yaptınız.
Kesim tabii.
Karkas kesim olarak 120 gün içerisinde.
Karkas ki 120 gün içerisinde.
Çok güzel abi.
Evet.
Buradan mesela dişi kendilerinize ayırdınız mı damızlık olarak?
Dişi olarak 23 tane ayırdık.
Tabii burada da var 3-4 tane, onları da ayıracağız. Daha küçük bunlar süt emiyor.
Yani çok güzel. Sağlıklı dişileri kendinize ayırdınız çünkü hedefiniz 150-200 tane anaç yapmak istiyorsunuz.
Tabii.
Erkekleri de kasaplık olarak yetiştirmiş oldunuz.
Tabii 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 öyle. Evet, aynen.
Çok güzel abi. Yani 26.2 kiloda sizin için
Çok şükür çünkü ikizlik oranı yüksek.
hem ikizlik oranı yüksek hem kesim ağırlıkları iyi diyebiliriz.
Tabii kesim ağırlıkları da güzel yani, memnunum.
Kaç paradan kestirmiştiniz abi en son?
54 lira karkas, tabii karkas olarak 54 liraya kestik.
Karkas olarak. Bunun yanında efsane kuzuyla beraber çayır kuru otu verdiniz.
Tabii tabii çayır kuru otu, tirfilmiş, kaya tuzu, temiz su devamlı tabii su.
Kaya tuzu, bir de temiz su. Arpa, buğday gibi bir şey takviye ettiniz mi?
Yok, takviye yapmadık, onlara yapmadık. Ha, dişilere verdik ama bunlara hiç vermedim.
Erkeklere hiç vermediniz.
Erkeklere vermedim.
Çok güzel abi. Şimdi arpa samanı mesela alıyorsunuz. Arpa ektiğiniz yerlerde.
Yetiştiriyoruz kendi yerimizden tabii.
Ama arpa samanını kullanmıyorsunuz.
Vermiyorum, satıyorum veyahut da büyük başa veriyoruz onu.
Kaliteli kaba yemlerle bakıyorsunuz abi.
Kalite. Tabii kendim işte sen de gördün biçilmiş yerim. Erken taze daha yani kartlaşmadan erken biçtiriyorum.
Hasıl olarak biçtiriyorsunuz.
Asıl yani tabii yeşil olarak tabii kurutuyoruz, bağlıyoruz, balle olarak kışın koyuyoruz.
Yeşil olarak yani. Yeşili kurutuyorsunuz. Kışın özellikle hava koşulları sert olduğu dönemde
Hava koşulları evet. Yo, kışın başladım mı mesela Kasım'da vermeye başladım mı eksik etmem ta Nisan'a kadar.
ne güzel. Bu hayvanlar için kaç dönüm arazi ekiyorsunuz abi şu anda?
Ya bu hayvanlar için tabii 100 dönüm ekiyoruz. 100 dönüm de ekiyoruz, 50 dönüm de ekiyoruz. Şeye göre reglasa ekiyoruz.
Regras ekiyorsunuz.
Reglas
Ondan sonra arpa danelik olarak ekiyorsunuz. Arpayı da yine manav yemi getirip takas olarak arpa flekeye döndürdüğünüz oluyor.
danelik. Tabii. Arpa flake, ezmeye falan.
Ezmeye, yeme döndürebiliyorsunuz.
Tabii yeme döndürür.
Peki burada yine merinos üstüne devam edeceksiniz abi değil mi?
Merinos'a çevireceğim ben zaten bunu.
Tamamen amacınız bundan sonraki kızlarınız hep merinos olacak.
Amacım evet, Türk. Tabii Merinos.
Amacınız o şekilde olacak.
Evet, aynen.
Bunun haricinde de abi mesela 300'lük oranları da bazı noktalarda 300'lükler falan da olmuş.
300'lük oranı da oldu 3 tane. Tabii mesela 30 tane de 3 tanesi 300.
2 300 oldu. Burada mesela dere dermanı koç katım zamanında mı kullandınız?
Koç katım zamanı dere dermanı evet kullandık. Şu anda koç alıyor koyunlar.
Koç alıyor. Nasıl kızgınlık falan durumları?
Kızgınlık iyi.
Şu anda
Yani memnunuz.
koç katımı devam ettiği için süreç devam ediyor.
Tabii tabii. Aynen. Koç katımı devam ediyor yani.
O şekilde.
Koçlara 10 gün ayırdık. Onlara özel baktık. Koyunlara da özel baktık arpayla, ezmeyle. Dere derman onu verdik. Güzel randıman alacağız inşallah, göreceğiz önümüzde.
İnşallah. Amacımız o şekilde, evet.
Evet, amacımız o. Onun için uğraşıyoruz yani.
Aynen abi. Aşılamayla alakalı abi özel mesela dikkat ettiniz işte çelerme aşısını falan yaptırıyorsunuzdur herhalde. Dokuzlu karma falan.
Ya ben aşılarını eksik etmem. Ben acımam parama. Yani malım iyisin.
Evet.
Bütün aşıları yaparım. Karma aşısını, ondan sonra adamın geldiği tuzunu eksik etmem.
Eksik etmezsiniz. Ne gerekiyorsa
Apını içiririm ona göre.
evet.
Tabii şey ne diyorlar ona?
İç parazit.
İç parazit, diyomeşler, tabii iç parazit, diş parazit ilaç kullanıyorum.
Ivomekler falan tabii. Dış parazit. Tam kitabına uygun şekilde veteriner hekimlerle beraber yürütüyorsunuz işi.
Tam yani. Ne derlerse yani paytarlar onu kullanıyorum.
Evet.
Yani böyle tabii gidiyoruz, alıyoruz, yapıyoruz.
Doğrudur abi.
Yani Allah aşkına.
Tamam abi. Çok teşekkür ediyoruz abi size.
Biz de teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Çok sağ olun. Bize bilgi paylaştınız, kapıyı açtınız.
Memnun olduk. Aynen, sağ olun.
Böyle bir öykü de ortaya çıkmış oldu.
Sağ olun. Her zaman kapımız size açık. Gelin buyurun.
İnşallah armut yemeye geleceğiz yani.
İnşallah armut yemeği.
Evet. Evet, Faruk abimizle beraber çiftliğini gezmiş olduk. Çok kısa bir şekilde sizlere tanıtmış olduk. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Unuttuğumuz ya da aklınıza takılan bir soru olursa alt kısma yorum olarak yazabilirsiniz. Bir başka programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Takriben abi burası 150 metrekare falan vardır herhalde, değil mi?
Var mı bilmiyorum. Varsa vardır.
10, 10'a 10.
Çok şükür, çok şükür. Gelin buyurun.
İnşallah armut yemeye geleceğiz yani.
İnşallah armut yemeği.
Evet.